Hoş geldin Murat abi.
Vay.
Başkanım, başkanım. Sen de mi gazetecisin?
İsmail.
Başkanım hoş geldin başkanım.
Sağ ol.
Baba hoş geldin baba.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Eyvallah. Sağ ol. Sen nasılsın? Atlat.
Ne bakayım?
Atlat.
Ee,
Var
Ne demek ne demek gitmeyeceğiz ya? Abicim hoş geldin.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Nasılsın?
Teşekkür ederim Murat abi. Sen nasılsın?
Sağ ol. Vay Tayfun abi. Sağ ol Tayfun abi.
Çetin abi merhaba.
Ne yapıyor ya?
Başkanım sana da hoş geldin.
Değişti geldi abi.
Çeker misin şöyle ya?
7 sene geçti. Vallahi bile olmaz ya. Aynısı.
Seni çok seviyorum.
Sağ ol. 7 sene bayağı oldu. 7 sene oldu.
Mürşidim görüşürüz.
Bayağı oldu, bayağı oldu.
Abi görüşürüz.
Başkanım siz yokken Turgut dayınız bana hiç bakmadı.
O, abi ayıp ettin vallahi.
Onu size havale ederim.
Vallahi ayıp ettin. Çok ayıp ettin.
Yazdım yazdım ama bir madde.
Vallahi ayıp ettin.
Ve sen dedim ki baba geliyor dedim sana soracağım dedim.
Tamam. Onun hesabını soracağız abi.
Tamam baba aynen yazdım.
Tamam. Sen ne yapıyorsun Adnan abi? Hastanede devam.
Devam baba.
Abi 7 sene oldu.
Başkanım kendine iyi bak. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Tayfun abi sağ ol. İyi akşamlar.
Geçmiş olsun başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Mehmet abi.
İyiyim valla.
Yengem iyi.
İyi Allah aşkına. Geç kaldım.
Hadi Kürşat gözünüz aydın hadi. Allah bir daha düşürmesin.
Amin amin.
Hadi maskalı gözün aydın ağan geldi. Hadi bakın ağanız geldi hadi.
Sayın Sesli öncelikle hoş geldiniz.
Sağ ol.
Yaklaşık 11 yıl süren özgürlük e, kısıtlamasından sonra dün akşam itibariyle özgürsünüz. Bugün akşam da Ereğli'desiniz.
Evet.
Kısaca düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
E, tabii 7 sene oldu ayrılalı.
Evet.
E, zamanı gelmişti artık. Bu infaz yasasıyla beraber cezamızın kalan kısmını çektik. Bitirdik geldik. Artık işimizin başındayız, buradayız.
Mutluyuz tabii memleketimize. Doğduğumuz ve doyduğumuz yere geldiğimiz için mutluyuz.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olasın. Çocuklar ne var ne yok ne yapıyorsunuz?